Herkese merhaba. Projemizin adı Çıkış Yolu. Bizim bu projede amacımız deprem, yangın gibi faaliyetler, ya deprem, yangın gibi doğal afetlerde oluşan can kayıplarını engellemek. Biliyorsunuz deprem, yangın gibi doğal afetlerde elektrik kesintileri oluyor. Bunun da bir örneğini bir ay önce İstanbul'da yaşanan gece kulübünün yanması olayıyla görmüş olduk. İnsanların çoğunun çıkamamasının nedeni aslında yangın değil, yangında oluşan dumanla beraber çıkışı bulamayıp boğulmalarıydı. Biz de bundan yola çıkarak e, bir modül hazırladık. Bu modülde burası okulumuz, okulumuzun tabanı burası, okulun duvarları da burası. Biz burada basınçla elektrik üreterek insanları çıkışa doğru yönlendiriyoruz. Gösterebilir misin?
Biz bu projede piezo diskler kullandık. Ee, bu diskler basınç yardımıyla elektrik sinyalleri almamızı sağlıyor. Ee, bu disklerin nasıl çalıştığını size kısaca bahsedeyim. Bu disklerin içinde piezo kristalleri var. Bu piezo kristallerin elektron ve proton kütle merkezleri var. Bu kütle merkezleri normalde birbirine çok yakın. Ama biz bunlara basınç uyguladığımız zaman bu kütle merkezleri birbirinden uzaklaşıyor. Ve arada protondan elektrona doğru bir akım oluşuyor. Biz bu akımı elektrik sinyalleri olarak alıyoruz. Şöyle göstereyim. Ee, burada ben buraya basınç uyguladığım zaman hiçbir pil vesaire yok. Hemen buradan e, L E D'den elektrik sinyalleri alabiliyorum. Enes, senden.
Burada küçük bir e, parmak basıncıyla ledleri biz yakabildiğimizi gözlemledik. Ancak bunu daha büyük ölçekli de deprem, yangın gibi doğal afetlerde çoğu insanın koridorlarda oluşturacağı basınç buna kıyasla çok fazla oluş, olduğundan dolayısıyla akım da fazla olacak ve biz bu akımı koridorları aydınlatmada, insanların çıkışını bulmasında yardımcı olacak bir şekilde kullanmayı hedefledik. Ve bu sayede insanlar kolayca tahliye olacak ve olası can kaybını azal- azaltmayı hedefliyoruz. Ayrıca bu elektrik sinyalleri kapasitörler yardımıyla depolanabilmekte ve ihtiyaç halinde kullanılabilmektedir. Ee, bu projemiz de bu depoladığımız enerjiyi ihtiyaç halinde kullanmayı, insanların kolayca tahliye olmasını hedefledik. Ayrıca bu teknoloji başka alanlarda da kullanılabiliyor. Örneğin Canan Dağdemir'e, Canan Dağdeviren Amerika'da bir proje geliştirmiş. Ee, insanların organlarının ürettiği basıncı onların üzerinde tekrar kullanmayı e, başarmış. Örneğin kalp pilini depolamayı başarmış kalbin kendi e, ürettiği basınç ile birlikte.